Bakın, Türkiye'nin karşısında olduğu dert AKP falan değildir.
Hal.
Cehalettir. AKP gidecek yerine CHP gelecek, daha iyi mi olacak zannediyorsunuz? Hayır efendim. Aynı tas, aynı eski tas eski hamam devam edecek.
Popülizm yapacaklar hep.
Yani başka kafacıkları başka şeye çalışmıyor çünkü. Yani hanımefendi onu da isteyerek yaptıkları falan yok ha. Ya işte buradan bu laflar geliyor, işte bunları yapalım da biraz oy alalım. Hani tavuğa darı vermeye benziyor. Darıyı gördüğü yere gidiyor. Bu adamlardan politikacı olmayacağı gibi çaycı da olmaz.
Ne yapmak lazım acaba?
Vallahi işte ben son bir kitabım çıktı, bilmiyorum onu gördünüz mü, Newton niçin Türk değildi diye.
<laughs> Evet.
Onun ön sözünde söyledim. Yapacak fazla bir şey de kalmadı. Yani çok acı bir imtihan vereceğiz. Ülkemizi koruyamayacağız. Türkiye üçe bölünecek. Kaçınılmaz olarak. Ha ondan sonra geri kalanlar akıllarını başlarına toplamaya çalışırlarsa yol belli. Efendim, yobazlarla modernlerin ben Kürtlerle diğerleri arasından çok daha kanlı bir savaş vereceklerine inanıyorum. Bakın Kürtlerle iş kolay halledilir. Ötekilerle olan iş kolay halledilemez. Ötekisi en korkunçtur.
Tekbir getirdim mi yandın.
Aynı aile içinde çocuk babasını vuracak, göreceksiniz.
Ya.
Sokaklarda millet birbirini vuracak. Oraya gidiyoruz.
Korkunç.
Kürtleri ayırmak kolay. Hepsi de ayrılmak istemiyor zaten. Bizim yapacağımız savaş, Kürdistan kuralım hayaliyle yaşayan bir sürü dangalak var orada. Bu dangalakları kim destekliyor? Belli. Belli. Nereden belli diyeceksiniz. Kendinize şunu sorun. Türkiye'nin nesi var? Bizden neyi isteyebilir birisi? Zorla almak isteyebilir. Neyimiz var? Akıllı adamımız var? Hayır. Büyük madenlerimiz var? Hayır.
Jeopolitiğimiz var.
Jeopolitiğimizi almasına lüzum yok. Tayyip Bey'i getirir zaten idare ediyor.
İdare ediyoruz.
Başka bir şeyimiz var. Altın değerinde bir şeyimiz var. Bir tek de gözlerini oraya dikmiş vaziyette. Gerisi ilgilendirmiyor. Su.
Hmm.
Bakın Amerika'da bir sürü Kürdistan haritası yayınlanıyor.
Hep Dicle Fırat üzerinde dönüyor.
Ha, şimdi aranızda coğrafya okumuş olan var mı bilmiyorum. Tabii coğrafya okumuştan kastım lise 1 coğrafyasından bahsediyorum. Bir de lise 3 coğrafyasından bahsediyorum.
Evet.
Adam gibi okuyan da çok az olduğu kanaatindeyim bu grup içerisinde. Yaşlılar adam gibi okumuşlardır. Ama mesela bunlara ben coğrafya falan okuduğumu zannetmiyorum. Oraya bakın, o yayınlanan Kürdistan haritalarına, hepsi Dicle ve Fırat'ın akaçlama havzaları. Drenaj havzaları. Niye? Şimdi Orta Doğu'da 100 senelik daha petrol var. Şimdi bu petrolü kullanabilmeniz için su lazım. Orada da bir tane gelişmiş ulus var. Gözünü buraya dikmiş olan İsrail.
Evet.
Yaşama savaşı da veriyor aynı zamanda. Fakat oranın petrolünü kullanmak isteyenler de var. Bunlar İsrail'e onun için destek veriyorlar. İsrail karakoldur.
O da hapı yutuyor. Başka daha var. Yobazlar türedi İsrail'de. Netanyahu gibi geri zekalılar türedi. Amerikalılar da yaka silkiyor. Yani İsrail ilk kurulduğu zaman Avrupalılar idare ediyordu. Avrupa'dan gelmiş Yahudiler idare ediyordu. Böyle geri zekalılar yok. Şimdi dolayısıyla yapılacak iş su kaynaklarına el koymak. Nasıl koyacaksınız? Gidip Amerikan eyaleti yapacak haliniz yok. Diyeceksiniz ki orada peyk olan bir uydu devlet kuralım. Çünkü Kürdistan'ı orada kurdunuz mu? Kürdistan'ın tek başına yaşaması mümkün değil. Birisinin baba olması lazım. Amerika diyor ki ben razıyım. Zaten ortak çalışıyorlar. Görüyorsunuz. Bu efendim sırf Suriye'de Esad'ı yenelim falan böyle bir şey yok. Bu çok daha kapsamlı bir plan. Tabii bu planı istedikleri gibi götüremiyorlar. Yani bakın komplo teorilerine katiyen inanmayın. Hiçbir komplo teorisi, yani komplo teorisi çoktur, yapılır. Hiçbirisi de yürümez. Çünkü insan davranışını önceden kestiremiyorsunuz.